Değerli izleyiciler, programımıza devam ediyoruz. Borusan Otomotiv Motorsport'un iki kıymetli mensubu bizlerle birlikteler. İbrahim Okyay ve Kaan Önder. İbrahim Bey, yine Kaan'la devam edelim istiyorum. Bugünkü yıldız profilinin konusu tabii ki Kaan olacak. 8 yaşından beri yarışıyorsun. Şimdi çok önemli bir aşamaya gelmek üzeresin. Tabii iki yarıştığın turnuva arasında da büyük farklılıklar var. İki şampiyon arasında da. İki platformun birbirinden ayrıştığı noktaları bize anlatır mısın?
Tabii tamamen farklı esasında. Çünkü bir kere kartingde vites yok. Hani benim de kullandığım ilk vitesli otomobil Formula BMW oldu daha önce. Ehliyetim de yok, arabada kullanmışlığım yok. O yüzden tabii ona alışmak farklı bir şey oldu. Hani vitesin olması kullanmayı değiştiriyor. Ve de tabii ki araba daha büyük, verdiği tepkiler apayrı. Kanatları olduğu için aerodinamisi arabanın tutuşunu tamamen etkiliyor. Ne kadar hızlı giderseniz araba yere o kadar çok basıyor. O yüzden o kadar çok tutunuyor. Tabii bunlara alışmak için de zaman gerekiyor. Oturduğunuz konumda çok alçak. Hani dışarıdan belli olmuyor, üstündeki kameralarda bile çok yüksekte duruyor kamera ama içinde belki de 200 metre önü görünmüyor. Çok alçak oturulduğu için. Hepsine alışmak lazım. En büyük farklardan bunlar.
Hı hı. Karting'den sonra peki zor geliyor mu? Yani ben mesela vitesle merak ediyorum. Yani bu klasik topuzlu böyle geçmeli bir vites değil tabii ki yani. Tuşla değiştirilen bir vites. Dolayısıyla çok zor mu adapte olmak?
Yok, vitesler direksiyonun arkasından değil. Yine yandan çektiğinde büyüyor, ittiğinde küçülüyor. Sequential vites kutusu.
Hı hı.
Yani esasında o kadar da alışması zor değil. Biraz sert olduğu için elini parçalıyor.
<laughs>
Ama öyle aşırı bir değişiklik de değil. Zaten şimdiden alışmaya başladım artık düşünmeden.
İbrahim Bey, Borusan Otomotiv Motorsport'un genç yıldızlarına tabii Kaan gibi önemli bir yeteneği yetiştirme aşamasında bakışı nedir? Nereye kadar gidecek Kaan? Hedefiniz nedir Kaan'la ilgili?
Aslında bu Borusan Otomotiv Motorsport 2008 yılında ülkemizin yurt dışında tanıtımı ve ülkemizdeki motorsporların gelişmesine katkı sağlama projesinin bir parçasıydı. İlk olarak yarış takımını kurduk ve uluslararası standartta yurt dışında yarışabilen, şampiyona takip edebilen bir takım oluşturduk. Bu işin altyapısıydı. Bunun üst yapısı da bu takımla birlikte şampiyon olabilecek, şampiyonada iddialı olabilecek bir genç sporcu yetiştirmekti. Sonuçta bugün Türkiye'deki sporculara baktığınızda bizler 20'li yaşlarda ancak bu işe başlayabildik ve çok uzun yıllarımızı Türkiye'de bir anlamda kaybettik diyeceğim. Çünkü hani ben Türkiye'de 7 yıl şampiyon oldum. 7 yıl herkes beni geçmeye çalıştı. Herkes benden bir şey öğrenmeye çalıştı. Ben hiçbir şey öğrenemedim. Ne zaman ki 2008 yılında Borusan Otomotiv'le Dünya Şampiyonası Avrupa Kupası takip ettik. O zaman çok büyük ilerleme kat ettik. Ama Kaan Önder'e baktığınızda Borusan Otomotiv'e de bunu biz işin başından beri anlattığımız için 7 yaşında 8 yaşından beri bu sporun içinde olan bir insanın ilerlemesi ki Kaan 8 yaşında başladı ama daha da önemlisi 9 yaşından itibaren yurt dışında yarışmaya devam etti. Bugün Türkiye şampiyon olduktan sonra ilk senesinde hiç vakit kaybetmedi Kaan ve yurt dışında 300'e yakın kartingde yarış startı aldı ki bunlar Rotax karting dediğimiz zaman yani 90'lı 100'lü startlardan bahsediyoruz. Hani 100 sporcu 90 sporcu arasında ilk 10, ilk 5 içinde mücadele etmek gerçekten bir performans gerektiriyor. O mücadelenin içinde olması çok önemliydi ve çok büyük bir aşama kat etti. Kaan'ın yaşıtlarına baktığımızda Türkiye'de Kaan gibi yetenekli, tecrübeli kardeşlerimiz var ama kağıt üstünde baktığımızda Kaan gerçekten desteklenmeyi kariyeri sebebiyle de hak ediyordu.
Yani neden özellikle Kaan?
Tamam, biz Kaan'ı tanıdık, çok sevdik, takdir ettik ama hani bir de bir kağıt üstünde böyle madde madde yazdığınızda işte şu kadar yurt dışı yarışı yapmış, İngiltere'de yarışmış, Avrupa'da yarışmış, en üst seviyede yarışmış, işte en genç milli sporcularımızdan biri, Doğu Avrupa Karting şampiyonu olarak ilk kez bir Avrupa Kupası getirmiş ülkemize. Bunlar bir anlamda bizim hayal ettiğimiz pilot profiline de uyan sonuçlardı. Bu da bizim için bir şans oldu. Biz de Borusan Otomotiv olarak son 2 senedir desteklemeye başladık. Ama Formula BMW dediğiniz zaman burada büyük bir hem teşekkür de etmek istiyorum. Castrol'ün de çok önemli bir desteği oldu ve ikisi bir araya gelerek ancak bu proje gerçekleşebildi. Çünkü tekrar söylüyorum, Formula BMW Talent Cup yani Yetenek Kupası Kaan bu sene takip ediyor ama 2 sezon önceden beri hazırlanıyor. Hani bunun önemini de kenara koymak lazım.
Hı hı. Kaan, birazcık formatını anlatır mısın? Formula 1, Formula Talent Cup neye hizmet ediyor? Nasıl bir takvim içerisinde yarışılıyor? Nerelerde yarışlar var?
Tabii bu şampiyona esasında bir okul tarzında, sadece yarışlar değil aynı zamanda her açıdan tamamlanmış bir pilotu yetiştirmeyi amaçlıyorlar. Bu fiziksel olarak hazır olmayı, medyayla güzel konuşmayı, Facebook sayfanı yapmayı, her şeyi içeriyor. Ve de esasında şampiyonun amacı da son yarışı olan Ostersleben'daki DTM'le beraber yapılan Grand Final'ı kazanmak. Eğer bu yarışı kazanırsam BMW beni bir sonraki sezon daha üst bir kategoride destekleyecek.
Hı hı.
Ve de eğitimlerde hepsi bunun için yapılıyor. Bu tabii ki pistlerdeki haricinde mesela fitness koçumuz Adam Costanza senelerce Lewis Hamilton'ın ve de bir sürü Formula 1 pilotunun koçluğunu yapmış. Emil Ventura olimpiyatlarda koşmuş birisi. Onlar fitness koçluğumuzu yapıyor.
Hı hı. Yani fitness, yani süreklilik anlamında tabii ki performansını, kondisyonunu arttırabilmek için fitness'a çok ihtiyacın var ama çok ağır bir antrenman dönemi geçiriyor musun? Neler yapıyorsun fitness'ta?
Geçiriyorum. Hani sırf onun haricinde tabii ki uykuma ve yemeğime de dikkat ediyorum. İşin hepsi bir parçası ve artık bir yaşam stili oluyor.
Çünkü bence işin en önemlisi de fiziksel olarak hazır olduğunda aynı zamanda zihnin de bunu bildiği için bir rahatlık oluyor.
Hı hı.
Bu da bence iyi bir performans sergilemek için çok önemli.
Yani sen bence kafa olarak değil ama yaş olarak sonuçta çocuksun yani. Daha çocuk yaş sınıfındasın ama kafa olarak seni KF3'te biz 2009'da tanıdığımızda da zaten çocuk değildin. Yani olgun bir gençtin. Bir şey merak ediyorum. Sen heyecanlanıyorsundur, eminim heyecanlanıyorsundur. Sonuçta çok ışıklı, güzel, parıltılı bir arenaya doğru gitme aşamasındasın. Nasıl kendini mental anlamda hazırlıyorsun?
Yani çok heyecanlanmamaya çalışıyorum. Öyle pek bir sorunum da olmuyor esasında. Bunun için de tabii yarışlardan önce yaptığım bir sürü değişik şeyler var. İşte kullandığımı hayal ediyorum arabayı, işte turlarımı atıyorum, değişik senaryoları düşünüyorum. Bir sürü değişik yöntemi var.
Ya bu işe yarıyor mu yani? Tasavvur etmek kafada, ben şu anda gidiyorum 8. virajdayım falan gibi.
Evet, çok işe yarıyor. Ben de zaten başta inanmıyordum esasında karting ilk başladığımda hani o ne işe yarayacak diye düşünüyordum. Sonra birkaç tane kitap okudum. Takım menajerlerimin de önerileri ardından başlayınca inanılmaz faydasını gördüm. O hani performansımı bir seviyeye çıkarmam için çok etkili oldu. Şimdi de tam gaz devam ediyorum.
Hangi kitaplarda onları anarsan belki biz de okur ve içinden bir şeyler <laughs> öğrenebiliriz.
Vallahi tam da hatırlamıyorum şimdi ama evet, çok faydalı oldu.
Ama etkili olmuşlar anlaşılan. Zaten Baudelaire'in bir lafı vardır. Kitap okunduktan sonra aklında kalan küçük tattır ya da dilinde kalan küçük tattır diye bir lafı vardır. İbrahim Bey tabii Borusan Otomotiv Motorsport önemli bir işi götürüyor bu konuda. Ben şunu merak ediyorum. Kaan'ın pist içindeki özellikleri, yarış içindeki özellikleri neler? Siz artılarını, eksilerini ne olarak yorumlarsınız?
Bir kere Kaan gerçekten olgun bir sporcu. Özellikle yaşına göre bu sizin tespitiniz çok doğru. Bunda en önemli faktöründe dediğim gibi bugüne kadar 300'e yakın yarışta, uluslararası yarışta start alması söz konusu. Ben yine kendimi örnek veriyorum. Eski nesil bir Türk sporcu olduğum için 23.
Pistin önemli isimlerinden birisiniz sonuçta.
yılım 40 uluslararası yarış yapabilmişim ki benimkisi de belki otomobil startı anlamında en fazla start almış Türk sporcuyum.
Hı hı. Hı hı.
Ama Kaan'a bakıyorsunuz 300'e yakın startı var kartingde. Ama bu yarış startı sonuçta. Bu ona inanılmaz bir olgunluk katıyor. Genel olarak Kaan'ın karakterinde bir sakin duruş var. Hiç acele etmiyor ve aşama aşama ilerlemeyi tercih ediyor ki bu çok önemlidir. Piste çıktığınız ilk turda çok hızlı gitmeye çalışıp hata yapıp ondan sonraki test zamanınızı, antrenman zamanınızı vakit kaybederek otomobilde oluşan hasar problemi gidererek kaybetmek yerine aşama aşama ilerlemek ve tüm test süresini maksimum kullanıp maksimum kilometre yapmak çok önemlidir.
Hı hı.
Kaan bunu çok önemli bir şekilde uygulayabiliyor.
Hakikaten piste çıktığınızda, otomobile bindiğiniz zaman konuştuğunuz birçok şeyi, hatta doğru olduğunu bildiğiniz birçok şeyi uygulamak o kadar kolay olmuyor. Çünkü orada şartlar değişiyor, adrenalin, dış faktörler, bir anda kontrolü kaybediyorsunuz. Hani deriz ya, dişleri uzadı yine. Birçok sporcunun, birçoğumuzun yaptığı hatadır bu. Kaan'ın bu hataya çok düşmediğini görüyorum. Bu beni çok memnun ediyor ve yine bu yarış startı ile ilgili belki iyi takımlarda, uluslararası standartlarda gördüğü simülatör eğitimleriyle de doğru olarak teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Yine kendimden örnek veriyorum. 23 yıldır yarışıyorum dedim. Son 2-3 yıldır data sistemini kullanıyoruz. Yani data sistemi, piste çıkıyorsunuz, otomobilde iki tur atıyorsunuz, içeri giriyorsunuz. Engineer size dataya bakarak yorum yapabiliyor. Yani eskide kaldı o dönemedim, kuş çıktı, martı çıktı, arkası kaydı, tam gaz şurayı geçtim falan. Onlar artık biraz işin geyiği durumuna düştü. Silah icat oldu, mertlik bozuldu gibi bilgisayarda siz ne kadar gaza basmışsınız, ne kadar frene basmışsınız orada görünüyor.
Bozuldu, evet. Derebeylik sistemi yıkılıyor yani.
Evet, Kaan tabii şu anda Formula BMW'de özellikle bu sistem çok aktif kullanılıyor. Piste çıkıyorlar, 5 tur atıyorlar, içeri giriyorlar. Bir engineer dataları alıyor ve direksiyonu ne kadar çevirdiğinden, frene ne kadar sert bastığından, pistin hangi noktasında girip kapanıp açıldığına, yani ideal çizgiye ne kadar uyabildiğine kadar her şeyi bilgisayar ortamında görebiliyorlar ve bunu devamlı üstüne koya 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 sürüşünü ilerletmek anlamında en doğru bilgilerle sağlayabiliyorlar. Bu çok önemli bir avantaj. Bir de 12 sporcu şu anda yarışıyor dünyanın çeşitli ülkelerinden. Bu 12 sporcunun datası birbiriyle üst üstüne konup kimin nerede daha iyi, kimin nerede daha kötü veya artıları eksileri analiz edilebiliyor. Bu da tabii teknolojinin geldiği bir anlamda son nokta ki bu tam bir Formula 1 uygulaması diyebiliriz buna. Bunlar tabii çok önemli faktörler Kaan için.
Bunları şimdiden öğreniyor olması önemli olacak. Peki şu anda sen diğer yarışan pilotlar arasında neredesin? Böyle bir test hiç yapıldı mı?
Henüz tam bir yarışta yapmadık. O yüzden söylemek pek de doğru değil esasında ama çoğu zaman ilk